Hocam, ergenimin toksik arkadaşına ne zaman müdahale etmeliyim?
Ergenlikte bazı arkadaşlıklar toksik, yani Türkçesiyle zehirli olabilir. Ancak yine de çocuğunuzu korurken özerkliğine de saygı duymanız esas. Hadi gelin önce tehlike sinyallerine bakalım. Arkadaşı tarafından sürekli aşağılanma, manipüle edilme, kontrol edilme ve duygusal olarak tükenmiş hissetme en belirgin işaretlerdir. Eğer çocuğunuz o arkadaşıyla görüştükten sonra sürekli mutsuz ve kaygılıysa dikkatli olun. Ayrıca arkadaşı onu ailesinden uzaklaştırıyor veya riskli davranışlara teşvik ediyorsa bu ciddi bir kırmızı bayraktır. Bu durumda ne yapmalı? Arkadaşını doğrudan yasaklamak yerine rehber olun. O arkadaşını sevmiyorum demek yerine onunla vakit geçirdikten sonra nasıl hissediyorsun gibi açık uçlu sorular sorun. Amacınız sağlıksız davranışları onun fark etmesini sağlamak. Ona sağlıklı bir arkadaşlığın nasıl olması gerektiğini sorun ve böylece kendi değerlerini tanımlamasına yardımcı olun. Aile aktivitelerini artırarak ve yeni sosyal ortamlar yaratarak ona alternatifler sunun. Peki ne zaman müdahale edilmeli? Rehberliğinizin yetersiz kaldığı ve çocuğunuzun fiziksel ve zihinsel güvenliğini, yani madde kullanımı, zorbalık, yasa dışı eylemler gibi bunları net bir şekilde tehdit altında olduğu durumlarda müdahale zorunlu. Güvende olmadığını düşündüğüm için bu arkadaşınla görüşmeni istemiyorum gibi net bir sınır koyun ve nedenlerinizi sakince açıklayın. Amacınız yasaklamak değil, korumak. Bunu da unutmayın. Hadi sizin de önerileriniz varsa dinlemek istiyorum.